Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu perşembe A yüz bir'in aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Markete gitmeden market fiyatlarını öğrenmek isterseniz bu kataloğu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımızı da kaçırmamak için abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. İki katlı boxlar yüz kırk dokuz lira. Üçlü saklama kabı altmış dokuz buçuk lira. Mataralar var arkadaşlar. bir litre yetmiş dokuz buçuk lira. Farklı renk seçenekleri vardır. Saklama kabı üçlü bu modelde otuz dokuz buçuk lira. Desenli baharatlıklar tane fiyatı yirmi dokuz buçuk lira. Bu şekilde de baharatlık var. Tane fiyatı on beş lira. Kaşıklı bir model. Kahvaltılık saklama kabı yirmi dokuz buçuk lira. Altılı saklama kabı ise yüz kırk dokuz lira. yetmiş dokuz buçuk ve seksen dokuz buçuk liraya buzdolabı saklama kabı var arkadaşlar difriz için. Gravürlü renkli kupalar yetmiş dokuz buçuk lira tane fiyatı, iki ayrı rengi var. Pul biber, tuz ve karabiber olarak doksan dokuz buçuk liraya bambu kaşıklı baharatlıklar geliyor. Nofros saklama kabı yirmi lira. Nofros pembe rengi de altmış lira. kırk dokuz buçuk liraya arkadaşlar dolma taşı geliyor. seksen dokuz buçuk liraya altılı güveç seti var. Orta boy güveç tenceresi ise yüz dokuz lira. üç yüz kırk dokuz liraya ikili fincan seti geliyor. Fincan takımı iki ayrı rengi var. Kaseler var arkadaşlar. Milim olarak litreye göre değişiyor. otuz dört buçuk liraya var, on dokuz buçuk liraya var. En büyüğü ise elli dokuz buçuk lira. Poşet klipsi otuz dört buçuk lira, kullanışlı bir ürün. Süzgeçler elli dokuz buçuk lira. Sürgülü bulaşıklık yüz yetmiş dokuz lira. Pipetli desenli termos üç yüz kırk dokuz lira. Metal beslenme kabı dört yüz kırk dokuz lira. Ahşap kuplu emaye sosluk iki yüz on dokuz lira. Kadın düğmeli atlet yetmiş beş lira. Siyah ve beyaz renkleri var. Ekose pijama takımı ise üç yüz doksan dokuz lira. Kadın tam fermuarlı polar small'dan X large'a kadar bedenleri var. iki yüz doksan dokuz lira. Kırlent kılıfı arkadaşlar yüz elli dokuz liraya geliyor. English Home'dan tek kişilik lastikli çarşaf iki yüz elli dokuz lira. Çift kişiliği ise üç yüz kırk dokuz lira. Kadın petli yarım atletler yüz on dokuz lira. Yine iki ayrı rengi var. Mikro sütyen yüz kırk dokuz lira. Kadın soket çorap beşli şekilde seksen dokuz buçuk lira. Kartopu orkide yumak ikili şekilde doksan dokuz buçuk lira. Bu şekilde de var arkadaşlar. Yumaklar ikili yüz dokuz lira. Yumak ikili kristal kartopu altmış dokuz buçuk lira. Şemsiyeler var iki yüz on dokuz lira. Desenleri değişiyor. Masa ve duvar saati yüz seksen dokuz liraya geliyor. Valizler de var arkadaşlar. Boy boy fiyatları değişiyor. Orta boy valiz yedi yüz elli beş lira. Büyük boyu sekiz yüz yetmiş beş lira. Küçük boyu ise altı yüz seksen beş lira. Makyaj çantası da iki yüz doksan dokuz lira.
Kurutmalık var kanatlı beş yüz doksan dokuz liraya geliyor. Mini ütü masası iki yüz seksen dokuz lira. Ütü masası büyük boyu bin doksan dokuz lira. Çorap düzenleyici yirmi lira. Dikey takı organizeri doksan dokuz buçuk lira. Peluş taçlar var, tatlı ürünler kırk dokuz buçuk lira. Çok amaçlı bambu kutular iki yüz kırk dokuz lira. Top seti var iki yüz kırk dokuz lira. Bezi ise yedekli olarak ikili yüz dokuz lira. İki kat raflı düzenleyiciler seksen dokuz buçuk lira. Banyo seti beşli şekilde dört yüz kırk dokuz liraya geliyor. Şık bir ürün. Çöp kovası yüz seksen dokuz lira. Bu şekilde diş fırçalık ikili yirmi dokuz buçuk lira. Hometech'ten çelik kettle arkadaşlar iki yıl garantili bir ürün beş yüz otuz dokuz lira, çelik paslanmaz gövdeye sahip. English Home'dan saç kurutma makinesi sekiz yüz doksan dokuz lira, iki farklı hız ayarı var, üç kademeli de ısı ayarı var. English Home'dan iki bin yüz doksan dokuz liraya blender seti geliyor arkadaşlar. Ölçü kabı var, doğrayıcı aksesuarları var. Bütün ürünler paslanmaz çelik. Türk kahve makinesi iki yıl garantili, beş fincana kadar kapasitesi var, bin beş yüz doksan dokuz lira. Tost makinesi de var, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yapışmaz kaplamalı çıkarılabilir plakaları var. Izgara fonksiyonu ve iki yılda garantili. Kablolu dik süpürge bin dört yüz doksan dokuz liraya geliyor. İhtiyacı olanlar değerlendirebilir. Pierre Cardin'den bakım seti erkekler için sekiz yüz doksan dokuz liraya geliyor. Kiwi'den elektrikli ısıtıcı fan beş yüz doksan dokuz lira. Aprilla'dan banyo baskülü dijital iki yüz doksan dokuz lira. Otomatik kapanması var, pil dahildir. Go Smart'tan kulaklık üç yüz yirmi dokuz lira. Bluetooth hoparlör şarj standı dokuz yüz doksan dokuz lira. Philips'ten kulaklık geliyor dokuz yüz doksan dokuz liraya. Cep telefonu da geliyor altı bin dokuz yüz doksan dokuz liraya, yüz yirmi sekiz gigabayt kapasitesi var. Duracell'den powerbankler yedi yüz doksan dokuz lira. Philips'ten L E D ampul yetmiş dokuz buçuk lira. Kiwi'den üç musluklu su sebili beş bin dokuz yüz doksan dokuz liraya geliyor. Sek'ten altı programlı bulaşık makinesi inox renginde on üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sek'ten silver rengi buzdolabı yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. dört artı bir merdiven yedi yüz doksan dokuz lira. Pazar arabası da var, üç yüz doksan dokuz liraya geliyor arkadaşlar. İhtiyaçları olanlar değerlendirebilir. Muz saklama kabı yirmi lira. Buzdolabı organizeri yirmi dokuz buçuk lira. Standlı sıvı sabunluk seti ikili şekilde şu an popüler olan bir ürün üç yüz otuz dokuz liraya geliyor A yüz bire. üç katlı üçgen raf yüz yetmiş dokuz lira. Arzum'dan süpürge üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kartopu orkide yumak ikili doksan dokuz buçuk lira. Bu şekilde de var arkadaşlar yumaklar altmış dokuz buçuk lira. altmış dokuz buçuk liraya farklı renklerde flora yumaklar da geliyor.
Hilevel'den beş bin dört yüz doksan dokuz liraya televizyon var. Samsung elli sekiz inç televizyon yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. J V C'den yetmiş inç televizyon yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Hilevel ise yedi bin beş yüz doksan dokuz lira kırk inç. Elektrikli mopetlere geçiyoruz. Tekerlekli, üç tekerlekli otuz dokuz bin dokuz yüz doksan liraya geliyor arkadaşlar. Düşünenler bakabilir. Benzinli motosiklet elli dokuz bin dokuz yüz doksan lira. üç tekerlekli elektrikli moped kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Volta'dan tekerlekli mopedler ise yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan lira. İzolasyonlu balıkçı çantası yirmi sekiz litre üç yüz yetmiş dokuz lira. Bardaklıklı takım çantası da geliyor arkadaşlar. İçeriği telefon ve bardak standlı kapak tasarımı var. Ergonomik ve kırılmaya dayanıklı tutma sapı da var. iki yüz yetmiş dokuz lira. Mıknatısı çelik termos bir nokta on sekiz litre. Fiyatı altı yüz yirmi dokuz lira. on iki saate kadar altı saat sıcak tutabilme özelliğine sahip. Paslanmaz üç bardaklı çelik termos beş yüz milim dört yüz kırk dokuz lira. Kamp yatağı da geliyor bin üç yüz liraya arkadaşlar. altı yüz denye kumaş, taşıma kemerli taşıma çantası da vardır. Bir tane renk seçeneği var. Yeşil ve mavi renklerde. Kafa lambası yüz yetmiş dokuz lira. Erkek eva yağmur çizmesi kırk birden kırk beş numaraya kadar iki yüz on dokuz lira. Fener kamp lambası ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Piller pakete dahil değil. üç adet pil ile çalışmaktadır. Olta zili de var, yirmi dokuz buçuk liraya geliyor. Olta kancası beşli şekilde elli beş lira. Balıkçı makası elli beş lira, katlanabilir. Çelik makas uçları var. Balıkçı pensesi yüz yirmi dokuz lira. Balıkçı filesi yüz yirmi dokuz liraya geliyor. Olta aksesuar seti iki yüz yirmi dokuz lira. Olta sehpası ise iki yüz seksen dokuz liraya geliyor. Olta seti bu şekilde arkadaşlar dört yüz doksan dokuz liraya geliyor. Silikon sahte yemler onlu şekilde elli dokuz buçuk lira. Sahte balık on bir buçuk santim ve altı kanca yetmiş dört buçuk lira. Sahte balıklar tane fiyatı elli dokuz buçuk lira. Klipsi fır döndü ise onlu şekilde kırk dokuz buçuk lira. Böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Yeni videoları kaçırmamak için takipte kalın, abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.